Elbette 1 yaşındaki bir çocuk için masalların kısa ve basit olması gerekir. Bu yaştaki çocuklar için uzun hikayeler yerine renkli ve eğlenceli masallar daha uygundur. İşte kısa ve sevimli bir masal: Hilal ve Minik Araba. Bir varmış, bir yokmuş. Güzel bir kasabanın en küçük sakinlerinden biri olan Hilal ve onun minik, rengarenk bir arabası varmış. Bu araba mavi, kırmızı ve sarı renklerde parlayan ışıklarıyla çok ama çok sevimliymiş. Hilal, sabahları uyandığında önce penceresinden dışarı bakar, güneşin parladığını görünce hızla arabanın yanına gider ve ona "Günaydın, minik arabam" dermiş. Araba da kendi yoluna özgü bir 'bip bip!' sesiyle Hilal'i selamlarmış. Bir gün Hilal minik arabasıyla parka gitmek istemiş. Annesi ve babası ona yardım ederek küçük arabayı dışarı çıkarmışlar. Minik araba yolları çok seviyormuş, 'bip bip!' yaparak toprak yolda gideceği için çok heyecanlıymış. Yolda giderken minik araba ağaçların altında yavaş yavaş hareket ediyor, çiçeklerin üzerinden usulca geçiyormuş. Hilal ve arabası parkta salıncakların yanında durmuş, minik böcekleri izlemeye başlamışlar. Minik araba bu sırada 'bip bip!' demiş. Bu, böcekleri de oldukça mutlu etmiş çünkü araba onların dostuymuş. Bir süre sonra gökyüzünde bir bulut belirivermiş. Hilal minik arabasından inerken bir anda yağmur damlaları düşmeye başlamış. Ama merak etmeyin, bu bizim minik arabamız için hiç de sorun değilmiş. Minik araba hızlıca sıcak garajına geri dönmüş. Evde Hilal ve minik arabası sıcak, kuru bir köşede oturup dışarıda yağan yağmuru izlemeye başlamış. Yağmur dinince Hilal ve minik arabası dışarıda bir su birikintisi bulmuşlar. Oynamanın zamanı gelmiş. Minik araba su birikintisinin üzerinden hızlıca geçerek şlap şlop sesleri çıkarmış. Hilal bu duruma kıkır kıkır gülmüş ve ayaklarıyla suyun içinde sıçrayarak eğlenmiş. Sonunda Hilal yorgun düşmüş ve minik arabasına sarılıp uyumaya karar vermiş. Minik araba da "Bip bip" diyerek Hilal'e iyi geceler demiş ve gökyüzünde hilal şekilli ay parladıkça Hilal ve minik arabası tatlı rüyalara dalmışlar. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine. Ve işte bu kadar. Hilal ve minik arabasının parkta, su birikintilerinde ve yağmurla olan eğlenceli macerası böylece sona ermiş.